Mesela kardeşler, bugün demokrasiyi savunan, demokrasiyle İslam'ı hakim kılmaya çalışan insanlar neden hata ediyorlar? Diyorlar ki biz bugün İslam'ı demokrasi yoluyla hakim kılacağız. Kafirlerle uzlaşarak, kafirlerin yöntemlerine başvurarak, onlarla aynı masaya oturarak biz bu dini hakim kılacağız diyorlar. Eğer bu insanlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını bilselerdi, bu fikri, bu tezi öne sürebilirler miydi? Kardeşler, bunların en büyük problemi, yani bu demokrasi yoluyla İslam'ı getirmeye çalışan insanların en büyük problemi Allah Resulü'nü hayatlarının her alanında örnek edinmeyişleridir. Bakın, siz namaz kılarken amuda kalkarak namaz kılabiliyor musunuz? Yani kıyamda duracağınız yerde amuda kalkarak namaz kılıyorsunuz. Allah kabul eder mi bunu? Kabul etmez. Neden? Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle namaz öğretmedi bize. O kıyamda durarak namaz kılmayı bize öğretti. Amuda kalkarak namaz kılarsan o namaz kabul edilmez senden. Aynı şekilde İslam'ı da demokrasi yoluyla getirmeye kalkışırsan sen, Allah bunu kabul etmez senden. İslam ancak Resulullah'ın öğrettiği şekilde hakim kılınır. İslam ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi, yaptığı yolla, uyguladığı metotla hakim kılınır. Eğer biz bunu yapmazsak Allah bunu bizden kabul etmeyecektir. İşte dedim ya, Resulullah bu noktada bizim için örnektir. Bugün sapan insanların yemin ediyorum ki en büyük sapma nedenleri Resulullah hakkıyla hayatın her alanında örnek ve önder kabul etmeyişleridir. Eğer etselerdi bu saplantılara, bu sapmalara kesinlikle düşmezlerdi.